Ziyade olsun.
Afiyet olsun.
Şimdi biz size Haluk amca mı diyeceğiz?
Haluk abi de olur. Yani içinizden nasıl geliyorsa.
Belki de Haluk baba diyeceğiz. Yani evlilik teklifi yarım kalmadı mı sonuçta?
Gerinip gerinip bir çakacağım o yalışık ağzına.
Haluk abi, siz annemle ne zamandır görüşüyorsunuz?
Altı ay.
Yuh!
Abla.
Vay anneciğim, sen de az değilsin ha. Ee, siz nasıl tanıştınız?
Onu da anneniz anlatsın isterseniz.
Ee, Haluk iş için İzmir'e gelmişti. Biz öyle tanıştık.
Ne işi ki bu?
Haluk'un ailesinin oteller zinciri var. İzmir'de de yeni bir otel açtılar. Hatta bizim öğretmenler gecesi orada olmuştu. Yani öyle işte.
Ben anlamıştım o gece eve öyle yanaklarını al al gelince bir işler karıştırdığını.
Nazlı bu gece çok fazla konuştun. Bence artık sus istersen.
Sen bir sus hakikaten. Şimdi siz oteller zinciri dediniz değil mi? Ya pansiyon falan gibi mi? Yoksa bildiğimiz otel mi?
<laughs> Yok yani bildiğin beş yıldızlı oteller zinciri. Mertoğlu otellerini bilmiyorum, duydunuz mu?
Şu, şu Alsancak'taki Mertoğlu mu? Hani havuzu çok pahalı diye annemin yollamadığı.
Oranın havuzu çok güzel.
Öyle vallahi.
E, o zaman sizin soyadınız da Mertoğlu yani.
Yani kırk beş yıldır benim bildiğim kadarıyla.
Ay ben dayanamayacağım, sarılacağım.
Yuh Selin, kalkıp bir de dans etseydin alnına para falan da yapıştırırdı.
Selin'cim sakin. Gel kızım.
Gel otur.
Çok pardon. <laughs> Kusura bakmayın ben şey çok sevindim de yani annem için.
Ee, Haluk abi, e, sizin de çocuğunuz var mı?
Ha. Yani şimdi benim buraya gelirken aklıma bir fikir geldi. Ama annenizin haberi yok. Onun da şimdi haberi olacak. Ben diyorum ki hafta sonu sizi bizim evde misafir etsek. İstanbul'a gelsiniz. Hem benim ailemle de tanışmış olursunuz. Böylelikle komple tanışma meselesini halletmiş oluruz.
Ya çok güzel olur, ne olur gidelim.
Ya sen ne diyorsun? Hadi geldin tanıştık. Çayını da içtin, lütfen git artık.
Nazlı sus diyorum sana ya. Bak vallahi şimdi odaya kilitleyeceğim seni.
Ya
Otur Nazlı. Ya otur. Oh.
Ya biz daha önce böyle bir şey konuşmamıştık Haluk. Ya ne bileyim şimdi böyle kızlarla cümbür cemaat bir tuhaf olmaz mı?
Yani farz edin ki tatil için hafta sonu İstanbul'a geliyorsunuz iki günlüğüne.
İyi de böyle dört kişi birden <laughs> aynı evin içinde.
Herkes yetecek kadar yer var. Ev büyük.
Ay eminim öyledir.
Biz kararımızı verdik. Bu teklife yokuz diyoruz.
Varız diyorum.
Yokuz diyoruz. Varız diyoruz. Yokuz diyoruz.
Ee, bence hiç tartışmayın. Aranızda iyice düşünün, taşının. Karar verin. Ee, ben çok memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de.
Ee, memnun oldum Pericim. Ee, siz kararınızı alır almaz bana bildirin ki ben de ona göre biletlerinizi ayarlayayım.
Tamam. Bizim bu gece belli ki biraz uzun olacak.
Öyle görünüyor. Hiç beni geçirmeye kalkma, ben yolu biliyorum. İyi geceler.
İyi geceler. Oylayalım mı?
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa. Bir yanıma.